Boşanmış ailelerde, özellikle babanın ortadan kaybolduğu, hiç ilgilenmediği süreçlerde çocuklar baba güveninden, baba şefkatinden ve ilgisinden eksik olmanın sonuçlarını hayatının ilerleyen evrelerinde ilişki problemleri, akademik sorunlar şeklinde yaşayabilirler. Gerek hamileyken, gerek çocuk doğduktan sonra çocuklarıyla yalnız bırakılan birçok kadınla çalışıyorum. Toplumda çocuk anneye aittir diye genel bir yargı var. Çocuk ailenin bir parçasıdır. Hatta çocuk varsa karı kocanın birlikteliği ailedir. Denklemin içinden babanın çıkmış olması çocuğa ait sorumluluklarını yapmayacağı anlamına gelmiyor. Eşler boşanabilir ama babalar babalıktan boşanamaz. Doğumda, hamilelik sürecinde ve sonraki bütün süreçlerde kadını çocukla yalnız bırakıp kaybolup giden erkekler ordusu oluştu. Bu sürecin yarattığı sorunları uzun vadede hem anne hem çocuk üzerinde çözmemiz gerekiyor. Sevgili babalar, çocuklar sizin de D N A'nızı taşıyor. Onların hayatlarında görülmeyen çok fazla da rolünüz var. Bilginizi, deneyimlerinizi aktararak, onlarla ilgilenerek yerinizi almak durumundasınız. Lütfen babalık rolünüzü alın. Aile olmasanız bile bu rolü sahiplenin.